Herkese selam, ben Oğulcan ve bugün sizlerle birlikte Another Metroid 2 Remake'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son buralardaydık. Ben tabi yine bayağı bir süreden beri oynamadığım için oyun aklımda değil. Unuttum bayağı bir. Yani kontrolleri unuttum en azından. Şimdi ne yapacağız? Metroid Cave'e ineceğiz. Yine Metroid'lerin içinden geç. Allah oyun kastı. Allah vurmayın. Allah abi vurma. Abi yapma. Tamamdır. Al. Hop. Abi vuramadım hani. Ben niye bu kadar noob? Ben olmak noob abi. <clears throat> Biraz sessiz konuşabilirim. Şu an gece 3 falan. Video çekesim geldi. Dediğim gibi video çekesim geldi. Biraz video çekeyim dedim. Kanal boşlanmasın. Şuradan çıkabilir miyim? Teşekkür ederim. Dediğim gibi bir video çekesim geldi. Hazır boş vaktim de var. Kullanayım dedim. Zaten büyük bir ihtimal videodan sonra bir de ben şeye geçerim. Allah oyun kastı gene. Dublaj işine geçerim. Videolarda dediğim gibi geçen Papers, Please videosunda veyahut Metroid videosunda dediğim gibi kendimden bahsetmeye çalışacağım biraz. Nelerden hoşlanırım, nasıl bir insanım falan. Klasik şeyler acı yani. Allah hayır hayır. Hop patates one. Of counter potato. Eridi bildiğin. Sade missile verme. Super missile ver bana. Thanks. Yanlış hatırlamıyorsam şuradan bir yerdeydi. Şöyle gidiyorduk. O yine yukarı bir yerlere çıkıyoruz. Ben buraları çok sevmiyorum. Çok sıkıntılı çünkü. Oo dur tamam şimdi seveceğim işte. Gel abi. Allah oyun kasma lütfen. Hop. Vurmasana. Allah'ım vuruyor. Vurma. Çok kötü oynuyorum. Şu an Metroid oyuncuların gözleri yaşlı. Oo, hop. Şimdi de buradan gidelim. Ne haber? Bunu yapmasını bekleyeceksin abi.
Allah. Hop, geçmiş olsun. Ver bakalım item. Her neyse, dediğim gibi işte hani retro oyunlarını severim. Genellikle hikayesi olan oyunlardan hoşlanırım, bilgisayar kasma. Allah. Eski oyunları severim. BioShock'tur. Efendime söyleyeyim işte System Shock olsun, BioShock olsun, Dishonored olsun ki Dishonored öyle çok retro değil ama hikayesiyle bilinen bir oyun. Ve ben çok severim, bayılırım, yalarım. Kaç kez bitirdiğimi hatırlamıyorum ya. Bayağı bir süreden beri bitirmiştim. Bu video biraz sesim az gelebilir. Dediğim gibi gecenin 3 falan video çekesim geldi. Öl. Ono. Hayır. Ono. Öl. Öl. Tamamdır. Patates. Şöyle ilerleyelim. Allah, no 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 no. Şimdi basarsak bunlara canımız falan acır. Ya geçen Code Lyoko izliyorum abi. Hani entrikadan dolayı grup dağılıyor. Ulan <laughs> ya tamam hani o entrika, aşk entrika, o aşk meselesi de güzel dönüyor. Fakat yani abi bildiğin dünyanın içinden geçilecek, siz hala o beni öptü, şu beni öptü mevzusuna giriyorsunuz. Hani şimdi devlet ilerler mi böyle kardeşim yani, olmuyor, ayıp oluyor. Sen acı öl şöyle. Şimdiki amacımız şu. Allah. Hayır. Acıdı. Acıdı. Daha çok acıdı. Tamamdır. Amaç şu. Burada bir yerde Speed Booster'la geçirebilecek bir alan var. Speed Booster'ı buradan alıp nereden geçireceğim hatırlamıyorum. <laughs> IQ'm yetmedi. Abi yapacağınız işe tüküreyim ben sizin. Tamam ya. Of.
Hakikaten yapacağınız işe tüküreyim ben sizin ya. Benim beyin gitti. Beyin yok. Hakikaten bende IQ falan kalmadı ya. Abi yapamadım. <laughs> Beynim yetmiyor. Yapacağım dur. O super missile lazım bana. Aha. Ya işte IQ budur kardeşim. <laughs> Hadi bakalım devam ediyoruz. 6 tane missile oldu. Daha toplayacağız. <laughs> Daha var. Allah vurma. Vurma. Vurma hayvanın evladı. Ha. Hop. Nice. Bu nasıl bir alan? Aa, hatırladım. Çok kanser bir bölüm burası da. Neyse item aldık ya, ben ona seviniyorum. Fazla konsantre. Aman tanrım, fazla konsantreyim. Hop. Hop. Daha çok hop. Oo, burada birkaç canavar var. Bu da son Metroid galiba. Oğlum yürü git. Almayayım aklını senin burada. Oğlum. Allah senin bin belanı versin. Heh. Tek attım. Gittim Maker koydum değil mi yanlışlıkla? Bu arada 10 enerji tank'ten 6'sını toparlamışım. Aman tanrım. Okey, deprem oluyor şu an. Götür beni bebeğim. Uçur beni uzaklara. Nasıl oluyor lan?
IQ yetmedi yine. Neyse tamam, beyin yetti şimdi. Pekala, bu videoda gene seri açısından yararlı oldu. Şahsen yeni bölgeler açabildik. Bundan sonra büyük ihtimal The Tower bölümü açılacak diye hatırlıyorum. Ya da aşağıda boş boş gezeceğiz. İkisinden biri artık. Hop. Tamamdır. Allah Allah ölme. No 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 no. Gerçi ölmem lan. 6 tane enerji tank var. Nasıl öyle? Gravity Suit'u oyunun sonlarına doğru alıyorduk ya. Ama oyunun item dizaynları cidden güzel olmuş. Yerinde diyelim. Boynum ağrıdı. Allah'ım. Tırman. Tırman Samus. Tırman bebeğim. Çık yavrum. Allah. Tamamdır. Devam ediyoruz. Bu video bayağı sessiz geçti. <laughs> Onu fark ettim ben. Çok az konuştum çünkü. Allah'ım vurmayın. Vurmayın, sizin aklınızı alacağım yoksa şimdi. Sarıların silo derler bana. <laughs> Geçen gene Truva'yı izledim. Çok zekiyim çünkü. İzleyecek bir şey bulamadım, ne yapayım. Allah. Oyun, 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 oyun. Seni oynayabilir miyim? Teşekkür ederim bebeğim. Hop. Bir saniye. Okey. Tamam abi, artık seni alabilirim. Ambulans. Allah vurma. Vurma hayvanın evladı. Vurma, vurma hayvanın evladı, vurma. Şimdi ne taraftan gideceğiz? Allah. Hop. Daha çok hop. Büyük bir ihtimal şu aşağıdan ineceğiz. Bakayım. Evet. Raptor. Oo, kayaların rengi değişmeye başladı. Hadi bakalım. Oo, en sinir bölgelerden birine geldik. Of, işimiz zor burada.
İlle tost olacağım değil mi yani? Onu mu istiyorsunuz oğlum? Buraya power bomb'ları alınca geleceğiz. Allah oyun bebeğim yapma. Okey. Beleş. Beleş mala kimse hayır demez. Şimdi burada birkaç tane Metroid gangbang yapacağız. İki tane. Gel gel. Gel. Gel alayım aklını gel. Gel Allah'ın cezası gel. Allah'ım yürü git. Bu zetalar çok sinir bozucu ya. Allah. İyi biri. Hadi bakalım. Birini kekledim. Öteki de gelsin. Hadi salla pazara. Neydi o? Hah. Sonunda be. Allah'ın cezası Metroid. Şöyle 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 çıtır çıtır gidiyoruz. Buraya power bomb attığımız zaman orada bir asansör oluşuyor abi. Oğlum yürü git. Ta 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 ta. Yakında bir de şey alacağız ha. Neydi onun adı? Allah tost oldum. Kızarmış ekmek. Mesela. Allah lavaya gidiyorduk gene. Lan bu sefer nereden gideceğim? Beyin bedava abi. Okey. Oyun bana dedi ki beyin yok. Ben de okey dedim. Daha iyi bir bilgisayarım olursa Team Fortress çekmeyi planlıyorum bu arada kanalda. Birkaç Let's Play arkadaşımla birlikte. Buranın mı azaldı? Evet, buranın azalmış. Çok iyi hatırlamıyorum map'i. Bitireli bayağı oldu çünkü. Bir de ben bitirdiğimde nasıldı? İlk çıktığı zamanlarda bitirmiştim ben bir de bunu. 14 dakika olmuş bu arada video. Bir sonraki video devam ederiz. Ben save noktası bulayım. Save noktası buldum da. Tahmin ettiğim yere geldik. Gotta go fast. Gotta go fast. Gotta go fast, you fast, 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 faster. Hadi bakalım. Makineye verdik power'ı. Buradan bir yerden delik bulacaktık. Bulduk.
Tamamdır. Devam edeceğiz. Allah'ım. Ben videoları işte bu yüzden başkalarıyla yapmayı seviyorum. Çünkü konuşacak konu olmuyor bir yerden sonra. Bu sefer de <laughs> diye kalıyoruz. Tamamdır. Abi ben niye Spider-Ball'a geçtim ki orada? Neyse. Ben şurada save vardı. Hemen save edelim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. SR388'in derinliklerinde Metroid avlamaya devam edeceğiz. Seviliyorsunuz. İyi günler diliyorum.